Ermenistan'ın provokasyonları sonucu sınırda çıkan çatışmalarda şehit olan 50 Azerbaycan askerinden Sebuhi Ahmedov, Bakü'de düzenlenen resmi törenin ardından son yolculuğuna uğurlandı. Azerbaycan-Ermenistan sınırında Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin provokasyonu sonucu çıkan çatışmada şehit olan Azerbaycan askerleri son yolculuğuna uğurlanıyor. Çatışmalarda şehit düşen Sebuhi Ahmedov, Bakü'deki 2. Fahri Hiyaban Azerbaycan Milli Marşı ve duaların okunduğu törenle toprağa verildi. Törene şehit olan askerin ailesi, yakınları ve askeri yetkililer katıldı. Sınırdaki çatışmalarda 50 Azerbaycan askeri şehit oldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından dün yapılan açıklamada 12 Eylül gecesi ve 13 Eylül sabahı Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin provokasyonu sonucu çıkan çatışmalarda 42'si askeri personel, 8'i sınır muhafızı olmak üzere 50 askerin hayatını kaybettiği belirtilmişti.